Close under the ground 6 months to be more concentrate.
Evet, ondan sonra efendim alabaster vazolara bunları yerleştiriyorlar. Kapatıyorlar üstünü ve toprağın altında 6 ay tutuyorlar. Daha yoğun hale geliyor.
Arkadaş, we make a short show how the queen and king use Essence Lotus many years ago.
Evet efendim, kral ve kraliçe acaba geçmişte nasıl kullanıyordu bu esansı?
تعالى يا صديقي، تعالى. عشان هي عصبي. <laughs> Now you too, you too. Now he is Ramses second. Ramses.
Evet, şimdi erkek ikinci Ramses. İkinci Ramses.
And you Nefertari. Nefertari, sit down.
Ve karısı Nefertari.
Ramses, you come and sit down like this.
Evet. Şöyle
صديقي, Essence Lotus, Lotus flower, it has three wishes. Three wishes.
evet. Üç tane dilek.
One drop here, you say, look at her and say, I love you.
Evet. Şimdi bir tane.
Tamam, ben söylemeyeyim artık, sen çevir dinle.
No, wait, wait, wait. You give her one damla in the left side with the heart.
Evet. Şimdi arkadaşlar kalbinin olduğu sol tarafa bir damla vereceğiz.
Give damla lotus. Say, I love you.
Seni seviyorum diyebiliriz Türkçe.
Second damla here, you say, wish you happy with me.
Evet. İkinci damlayı verirken benimle mutlu olmanı diliyorum.
Last one here,
Sonuncu buraya.
forever together.
Sonsuza kadar beraber.
Ama koca Ramses'e diz çöktürdü şimdi. Oldu mu?
Öyle.
Öyle. Seni seviyorum diyeceksin.
Yeah.
Ya ben sen ne kadar
Wish you happy with me. Happy with me.
Evet, benimle mutlu olmanı istiyorum.
Happy.
Aynı yere.
Sol tarafa.
Happy.
Ama biz duymadık ama demedi.
Söylemedi.
Benimle mutlu olmanı istiyorum.
Forever together.
Sonsuza kadar birlikte olalım.
Sonsuza kadar birlikte olalım.
Wait, wait. Excuse me. Hello. Our queen, our king now give you love, happiness, long life.
Evet, şimdi arkadaşlar aşk, mutluluk ve uzun yaşamı koca eşine takdim etti.
Now you must give him a life kiss.
Evet, şimdi ona canlı bir öpücük, canlı bir öpücük vereceksin.
Hayat kiss.
Tamam, anladım.
Tamam.
Aa!
Thank you, thank you very much. Teşekkür ederiz.
Sizin soyad neydi?
Erdem.
Erdem değil mi? Tamam. Ben size göndereyim fotoğraflarınızı.
Keşke güzel bir şey. Çok güzel. Çok güzel.
Hello, this is about Essence Lotus Zaman in Misr Antique. Now we give them our list. I will choose for them the most famous Misr Essence. A lot of tourists is buying from my place.
Evet efendim, benim iş yerimde turistlerin en çok beğendiği ve satın aldığı parfümleri, esansları size şimdi koklatacağım. Beğendiğiniz olursa lütfen buraya işaretleyin.
Beyefendi Mısırlara çok benziyor. Yani gerçek Mısırlısınız herhalde, değil mi?
I wanna touch it.
Buyurun efendim.
Yes, I am from Upper Egypt. From Upper Egypt.
Evet, bunun geldiği yer arkadaşlar, bunun geldiği yer yukarı Mısır. Yani Nil böyle Akdeniz'e akıyor ya, şurası Akdeniz.
Yani genlerinde Mısır taşıyor gibi geldi bana sanki böyle ona falan.
Elbette tabii.
So much like Egyptian.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Teşekkür. Hello, my friend. Now we will try.
Evet. Ya, evet, Yasemin Papyrus.
Üç numara. Üç numara.
3 numaraya bakalım efendim şimdi. 3 numaraya.
Essence for woman. Lotus, it's